Ülkenin birinde bir karı koca yaşarmış. Çocukları yokmuş ama bir kız çocuğu sahibi olmayı çok istiyorlarmış. Aradan çok uzun zaman geçmemiş ki kadın bir bebek beklediğini fark etmiş. Bir gün penceresinden bakarken komşu evin bahçesindeki güzel marulları görmüş. O marulları yemekten başka bir şey düşünemez olmuş. "Şu evin bahçesindeki marullardan yiyemezsem ölürüm" demiş. Yemeden içmeden kesilmiş, zayıfladıkça zayıflamış. Sonunda kocası kadının bu durumundan öylesine endişelenmiş ki karısına o marullardan kopartıp getireceğine söz vermiş. "Merak etme karıcığım, sana o marullardan getireceğim." Kadın, "Ama bu çok tehlikeli olur biliyorsun" diye karşılık vermiş. Yan taraftaki ev güçlü bir cadıya aitmiş. Bahçesi de yüksek duvarlarla çevrili, kimsenin girmeye cesaret edemediği bir bahçeymiş. Adam tüm cesaretini toplayıp yandaki evin bahçe duvarına tırmanmış. Bahçeye girmiş ve bir avuç marul yaprağı toplamış. Kadın kocasının getirdiği marulları afiyetle yemiş ve biraz olsun kendine gelmiş. Ama bir avuç yaprak ona yetmemiş. Kocası ertesi günün akşamı çaresiz tekrar bahçeye girmiş. Fakat bu sefer cadı onu bekliyormuş. "Bahçeme girip benim marullarımı çalmaya nasıl cesaret edersin?" diye bağırmış. Adam, "Karım hamile ve canı sizin bahçenizdeki marullardan yemek istedi" diye cevap vermiş. Cadı, "Bunun için benden izin alabilirdin değil mi?" demiş. Adam, "Herkes sizden çok korkuyor. İzin vereceğinizi düşünmedim. Beni affedin" diyerek yalvarmış. Cadı, "Affetmek mi? Bunun cezasını çekeceksin" diye karşılık vermiş. "Karın o marullardan yemezse hastalanacak ve bebeğimizi doğuramayacak. Lütfen" diyerek yalvarmış adam. Cadı, "O zaman seninle bir anlaşma yapacağız. İstediğin kadar marul alabilirsin ama bir şartım var. Bebeğiniz doğar doğmaz onu bana vereceksiniz" demiş. Kadının kocası korkusundan bu şartı hemen kabul etmiş. Birkaç ay sonra bebek doğmuş. Hemen o gün cadı gelip yeni doğan bebeği almış. Bebeğe Rapunzel adını vermiş. Çünkü annesinin ne yapıp edip yemek istediği marul türünün adı da Rapunzel'miş. Cadı küçük kıza çok iyi bakmış. Rapunzel on altı yaşına gelince dünyalar güzeli bir genç kız olmuş. Cadı bir ormanın ortasında yüksek bir kuleye yerleştirmiş onu. Bu kulenin hiç merdiveni yokmuş. Sadece en tepesinde küçük bir penceresi varmış. Cadı onu ziyarete geldiğinde aşağıdan seslenirmiş. "Rapunzel, Rapunzel, uzat altın sarısı saçlarını, ben geldim." Rapunzel uzun örgülü saçlarını pencereden uzatır, cadı da onun saçlarına tutuna tutuna yukarı tırmanırmış. Bu yıllarca böyle sürüp gitmiş. Bir gün bir prens avlanmak için ormana gelmiş. Uzaklardan güzel sesli birinin şarkı söylediğini duymuş. "Ne kadar güzel bir ses bu böyle" diyerek atını sesin geldiği yöne doğru sürmüş.
Sonunda Rapunzel'in yaşadığı kuleye varmış. Fakat sağa bakmış, sola bakmış. Ne merdiven görmüş ne de yukarı çıkmak için başka bir yol. Bir akşam yine kuleye yaklaşırken uzaktan kulenin altında bekleyen cadıyı fark etmiş. Cadının taklidini yaparak seslenmiş. "Rapunzel, uzat altın sarısı saçlarını, ben geldim" diye seslenmiş. Rapunzel uzattığı saçlarıyla yukarı tırmanmaya başladığında karşısında cadı yerine bir prens gören Rapunzel şaşırmış. "Sen benim annem değilsin. Neden geldin buraya?" diye sormuş. Prensin sözleri Rapunzel'in çok hoşuna gitmiş ve artık ondan korkmuyor. "Benden korkmanız için bir neden yok. Şarkı söylediğinizi duydum ve sesinize aşık oldum. Sesin sahibini görmek istedim." deyince yakınlaşmışlar. Bir süre her şey yolunda gitmiş ve cadı olanları hiç fark etmemiş. Prensin sonunda bir gün Rapunzel'e evlenme teklif etmiş ve Rapunzel de utanarak kabul etmiş bu yakışıklı prensin teklifini. Prensin ülkesine gitmişler. Oradaki halk onları sevinçle karşılamış. Bir akşam yorgun argın kuleye gelen cadı, prensin taklidini yaparak seslenmiş. "Rapunzel, uzat altın sarısı saçlarını, ben geldim." deyince aşağıdan, aşağıdan gelen sesin tonu diğerinden çok farklı olduğunu anlayan cadı anlam verememiş bu duruma. Rapunzel saçlarını uzatmış ve cadı yukarı tırmanmış. Rapunzel, "Anne, prens senden daha hızlı tırmanıyor saçlarımı," demiş. Cadının çehresi bir anda değişmiş. "Hangi prens?" Rapunzel ağzından kaçırdığı lafa pişman olsa da iş işten geçmişti. Cadı öfkeyle Rapunzel'in saçlarını kesmiş ve onu çok uzaklarda bir çöle göndermiş. Prensin gözleri kör olmuş, onu bir çalılığa bırakıp oradan uzaklaşmıştı. Gözyaşları içinde ne yapacağını bilemeyen Rapunzel'e çok acıyan bir peri kızı, kıza acıyıp tüm kötü ruhları sihirli değneği ile yok etmiş. Bir yolunu bulup sevdiği kızı aramaya koyulmuş. Ormanda bulduğu bitkiler ve yabani meyvelerle karnını doyurmuş. Bir gün artık yürüyemeyecek kadar yorulduğunu hissettiğinde Rapunzel'i bulabilmek için dua etmiş. Duası kabul olup rüyasında nerede olduğu kendisine gösterilmiş. Kalkınca yola koyulmuş. O kadar uzun yollar yürümüş ki sonunda bir gün Rapunzel'in yaşadığı çöle varmış. Uzaklardan şarkı söyleyen tatlı bir ses duymuş. Sesin sahibini hemen tanımış tabii. Prens sesin yönüne doğru sendeleyerek yürümeye başlamış ve seslenmiş "Rapunzel, Rapunzel" diye. Rapunzel de prensin sesini tanımış ve prensim diye ona doğru koşmaya başlamış. Sonunda birbirlerini bulmuşlar. Rapunzel prensini görünce ona sarılmış ve mutluluk gözyaşları dökmüş. Rapunzel'in gözyaşları prensin gözlerini ıslatmış ve birdenbire bir mucize gerçekleşmiş. Prensin gözleri açılmış, yeniden görmeye başlamış. Rapunzel bunu görünce mutluluğu daha da artmış. Birbirlerine sarılmışlar ve yeniden hayat bulmuşlar.
Birlikte yola koyulmuşlar ve prensin ülkesine gitmişler. Orada halk onları sevinçle karşılamış. Rapunzel ve prens bir ömür boyu çok mutlu yaşamışlar.